Evet, akılda kalan sorular bir. Çak. <laughs> Şaka yaptım. Neden video gelmiyor diyeceksiniz. Abi insanın bir süre sonra video çekiyorsun, tamam. Çekiyorsun, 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 çekiyorsun. Abi ondan sonra bir video çekmekten bıkıyorsun, tamam. Gidiyorsun video falan izliyorsun. Aa, adam video çekmiş diyorsun. Gidiyorsun, sen de çekesin geliyor. Bir süre sonra hevesin gidiyor. Ondan sonra video gelmeyince de abonen düşüyor. Video çekmek istesen üşeniyorsun. Ne yapalım? Video çekmek zorunda kalamıyorum. Koronavirüs de var zaten dışarıda. Bak aha şurada. Koronavirüs bak dolaşıyor şöyle etrafta. Öyle video atasım gelmiyor işte. Canım da sıkılıyor. Video atasım da gelmiyor. Tamam, bu kadar. Hadi bay. <laughs> Şaka yaptım. Abi şimdi video atamamanın nedenlerinden biri video atarken canım sıkılıyor. Sonra iki, abi YouTuber'lara bakıyorum, tamam, video atasım geliyor. Adamlar video atmıyor, ben de atmayasım geliyor. Ama bir süre sonra atasım geliyor. Sonra tekrar atamam. Atamam ne? Atamayasım geliyor. Abi sonra da kalıyoruz işte videosuz videosuz. Öyle. Videonun gelmeme nedenleri bu kadar. Bye.